Ne var ne yok. Hepsi dışarı. Çabuk olun. Atın hepsini kapının önüne.
Az konuşak gelin.
Geç.
Ben girmem bu deliğe. Kokuyu. Az dışarı gel. Senin sözün, senin imzan. Biliyorsun değil mi?
Onun artık hiçbir hükmü kalmadı benim için. Hasan sizi istemiyor.
İsteyecek. Sen ikna edeceksin. Bir ay sonra duruşmada alacağım torunumu. Bir ay sürem var.
Asla.
Bak gelin. Ali olayı yanlış oldu. Yalan değil. Hasan bizi istemiyor diye Bediye'yi alıp Ali'ye verecektim. Yalanım yok. Ben de vazgeçtim.
E, iyi lütfetmişsin.
Bak, yanlışa yanlış diyeyim. Ama doğrum değişmiyor. Sen de dedin. Hasan benim istikbalim. Sağa bırakmam. Bırakamam. Bir ay sürem var, ikna et.
Hayır etmeyeceğim. Unut Hasan'ı. O artık yuvasını buldu.
O yuva dediğin çöplüğü başına yıkarım Gülperi.
Ne yaparsın? Yap ne yapacaksan. Ben artık senden korkmuyorum. Evlatlarım yanımda. Bana hiçbir şey yapamazsın.
Gülperi Hanım. Çocuklara o kadar bel bağlama. Bak nasıl iki günde bana sırtını döndüyse yine sağa döndürürüm. Yokluğa bir yere kadar dayanır çocuklar. Yaşayıp da tecrübe etme. Yola gel. Bak, Kanun da benden yana. Hasan'ın eşyalarını topla.